Hepinize merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisiniz umarım dostlarım. Yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün söz verdiğim gibi tamı tamına yüz aboneye ulaştık. Ve yüz aboneye geldiğimizde çok sağlam bir challenge yapacağız dedim. Ve o gün bugün. Dostlarım gördüğünüz üzere şurada çiğ tavuk. Yanlış duymadınız. Çiğ tavuk. Şimdi şey diyebilirsiniz, ne gerek var çiğ tavuğu, acı biber, limon ye. Biz yaparsak en iyisini yaparız. Acı biberdir, limondur, bunlar zaten günlük hayatta yediğimiz şeyler dostlarım. Hemen anlatayım size. Oyuna gireceğim. Eğer oyunda ilk üçe giremezsem, yani kupa kazanamazsam, şayet kupa kaybedersem ceza olarak şurada hemen göstereyim. dört beş tane dilim var. üç dört tane oyun atarız. dört beş tane dilim var. Eğer kaybedersem, yani kupa kazanamazsam, kupa kaybedersem dilimlerden bir tanesini yiyeceğim. Hiç bekletmeden hemen videoya geçelim. Şimdi dostlarım ilk oyunum Rico ile oynayacağım. Şuradan hemen map'i hesaplaşma tek. Hemen girelim. Ben kulaklığımı da takayım. Cidden çok korkuyorum. İnşallah ilk üçe girerim de o ta-, çiğ tavuğu yemem ya. Ama yapacağım. yüz, yüz aboneye ulaştık. Lan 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 lan. Güzel. Lan çık şuradan, çık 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 çık. Güzel. üç tane yüküm var. Güzel. Şimdi şuradan şöyle. Oo, Rosa dokuz level oldu. Rosa dokuz level oldu, nane yedik. Lan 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 lan. Güzel. Güzel güzel, gir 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 lan. Oh, ikinci oldum. sekiz kupa. Aslında Rosa harbiden. <laughs> Tamam var ya. Harbiden kıl payı kurtulduk, onu söyleyeyim. <laughs> Allah'tan Rosa'yı indirdim, yoksa kupa kaybediyorduk. Bu sefer Nito ile oynayacağım. Gir bakalım. Dostlarım inşallah karşımızda o kadar güçlü rakipler yoktur. İlk üçe gireriz. Yoksa şayet giremezsek G G V P. Hemen ben şuradan şöyle göndereyim. Etkisiz. Şunu şöyle gönderdim. Rosa. Şurada biri var. Gel gel gel. Babuş gel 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 gel. O benden niye daha fazla vuruyor? Lan! Abi sen ne diyorsun? O benden fazla vuruyordu ama ya. Cidden benden fazla vuruyordu. Abi. Tüh. Dostlarım dediğim gibi kaçmak yok. Ben şöyle göstereyim. Şu en küçük parça, en küçük. Dostlarım şöyle göstereyim size.
Ben bunu yiyeceğim. Challenge'ı kaybettik. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir daha <laughs> gösteriyorum. İlginç bir şey ya. Niye böyle bir şey yapıyorum buna bakma dostlarım. Sizler için değer. Sizin için her şeyi yaparım. Bundan sonra beş yüz abone. bin aboneyi söylemiyorum zaten. beş yüz abone için çok manyak bir fikrim var. bin abone için zaten muhteşem, devasal, vahşet dehşet bir şey olacak. yüz abone için bunu yiyorum dostlarım. Aa, aa çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Oo. Yutacağım. Oo. Hayatımda yediğim en kötü şey. Kaybetmeyeceğim. Hala tadı genzimde. Bir tane yedim bir şey olmaz da ikinci, üçüncüyü kaldırabilir miyim bilmiyorum. Bu sefer kaybetmemek için dostlarım neyle gireceğim? Ben şöyle kulaklığımı takayım. Darryl'i alacağım. İnşallah bu sefer yenilmem. İndir, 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 indir. Şu an iki yükümüzü de aldık. Karşıda Jessie var. Aha. Jessie'yi Jack indirdi. Güzel. sekiz yükü oldu şu anda. Ben şuraya atacağım. Güzel. Şöyle bir yaralasa. Güzel. sekiz yükü oldu şu anda. Kaç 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 kaç. Güzel. Şu an altı yüküm var. İlk iki. Allah'ım yemeyeceğim. Şükürler olsun ya Rabbi. Şu an burada kimse yok. Tamam. Bul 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 bul. Biliyordum biliyordum. Çaka. Sen harbi çaka. Aha indir. Abi ölmeyeceğim sana. Gel. Harbiden senin şimdi şeyin var. Birinci. Bu kadar. Dostlarım şu anda ikinci oyunum bitti. Üçüncü oyundayım. Ben şöyle direkt gireceğim. Şşş, güzel güzel.
Şöyle hepsini aldım. Güzel güzel. yedi yük var abi. yedi yük var. Kaç abi kaç? Şu an altıncıyım. Bak. Aha. Orada Darli var. Darli'ye bir tane vurdu.
This is one wicked ripper.
Ben şöyle sıkıştırırım onu düşünüyorum. Heh, aynen. Onu sıkıştıracağım.
Dirty.
Güzel. Güzel. sekiz yükümüz oldu. Bu saatten sonra kaybetmem diye düşünüyorum. Şu an içeri girmek için şöyle vurayım. Şöyle çekeceğim. Kimse var mı? Yok. Tamam, içerisi boş. Şu an içerideyim. Elbet herkes içeri gelecek. Ben şöyle pek şey vermeden. Şu anda oh. Bu saatten sonra <laughs> güzel güzel. Gel. Gel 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 gel. Salak. Gel. Bitti bu kadar ya. Peki de kim kaldı? on yüküm var. Ay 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 ay.
Alone.
Lan oğlum bu beni öldürecek ha. Oh be. Birinci oldum. Hemen dördüncü öne geçelim dostlarım. Gir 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 gir. Karşımızda Jessie var. Ben direkt şöyle içeri gireceğim. Burada bir yerde şu an. Abi indir indir. Lan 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 lan. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Olmaz. İndir indir hepsini al, hepsini al, hepsini. Abi abi hayır hayır hayır. Hayır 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 olmaz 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 olmaz. beş yük. Lan lan hayır. Abi nasıl ya? Nasıl gördün sen beni oradan? Abi. Çok kötü oldu. Harbiden çok kötü oldu. Dostlarım şöyle. Şöyle ikinci parçayı da göstereyim size. Şöyle bakın. Cidden <laughs> özürlü gibi yeniliyorum. Dur ya. Bakın. Oh. Şu an benim çiğ yetiyorum.
Evet dostlarım, bugün de videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir zahmet bu videoya like atın. Şu anda <laughs> öyle kötüyüm ki sanki yani bütün organlarım, midem falan dışarı çıkacakmış gibi hissediyorum. beş yüz ve bin abonede daha güzel challenge'lar gelecek. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz hala abone olun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.